Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle iyi pizza güzel pizza oynayacağız. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Evet, yeni dükkanımızı açtık. Hemen karşıdaki düşman pizzacımız arkadaşlar. Geldi arkadaşlar.
Yeni bir pizzacı mı hem de benim çöplüğümde neye bulaştığının fark sekizinde mısın, olur mu böyle şey?
Hemen size okuyorum arkadaşlar. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu öyle şey? Pardon abi. Evet, okuyorum arkadaşlar. Bariz değil miydi? Peynirli pizza yapışını görelim bakalım. Soslu ve peynirli altı dilim. Evet. Bana öğretmesine gerek yok da normalde, neyse arkadaşlar. Yapalım biz. Ben tabii oyun oynamayı biliyorum arkadaşlar. Ee, oynuyordum normalde eskiden. Hemen atalım pizza, pizzamızı fırına. Evet. Pizzamız pişti. Alıyoruz pizzamızı. Hemen şöyle gösterdiği yerlerden bölelim. Şöyle koyalım. Al bakalım kötü pizzacı. Mükemmel.
Mükemmel, hayatımda gördüğüm en kötü pizza, asla usta fırıncı olamayacaksın.
Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Ha ha. Dedi ve gitti. Arkadaşlar
Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel, peynirli pizzanızı deneyebilir miyim?
e, ben demeyeceğim, kendileri konuşacaklar arkadaşlar.
Eğer altı dilime bölebilirseniz harika olur.
Evet, konuşuyor şu an. Evet arkadaşlar, şu an pizzasını hazırlıyoruz. Hızlı olalım ki müşterimizin. Şurada gördüğünüz gülen yüz, hemen güneşin yanındaki gülen yüz müşterimizin sabrı. Müşterimizin sabrını taşırmadan hemen pizzamızı verelim arkadaşlar. Eğer çok beğenilirse tekrar çekerim yani arkadaşlar. Ben de seviyorum bu oyunu. Ee, normalde de sizin için oynamam.
Harika, tam istediğim gibi.
Evet, gitti arkadaşlar.
Her şey nasıl gidiyor, basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim, ayrıca kesmeye de gerek yok.
Tamam dedik arkadaşlar. Sadece hamur istiyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle. Keselim hemen.
Güzel, sağ ol.
Sesi kapatayım. Telif yiyebiliriz. Şöyle. Ay pardon arkadaşlar. Neyse, sesi kapatalım. Telif yiyebiliriz. Evet, şöyle sesi kapattık. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Kusura bakma biraz geciktim, buyur kargon.
Evet, kargomuzu getirmiş. Açalım. Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği D P D'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimizle D P D. Evet, bize bir tablet getirdiler.
İyi günler, belki öğle aramda bir pizza için uğrarım.
Ee, evet, pizza isteyebilirim diyor arkadaşlar. Evet. Evet, şu an bugün yirmi üç lira kazanmışız. Sucuğu açalım. Sucuğu açtık arkadaşlar, devam ediyoruz. Sonraki gün açıldı. İlk müşterimiz kim acaba?
Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın.
Yine geldi.
İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk, görelim bakalım. Sucuklunu görelim o zaman ve evet sucuklu da peynir ve sos da var, çaylak altı eşit dilim bebe dilimleri görmek istemiyorum.
Evet arkadaşlar, bizden sucuklu pizza istiyor. Kötü pizzacı bizden bedavaya pizza yiyor arkadaşlar. Evet. Tamamdır. Evet arkadaşlar, sucuklu pizzamız hazır, attık fırına. Evet, pizzamız pişiyor arkadaşlar. Ben bu videoda beş gün oynayacağım. beş günden sonra eğer daha çok beğenilirse devam ederiz arkadaşlar. Evet. Beğenmeyecek yine de boş verin arkadaşlar.
Vay be, gerçek bir pizza dermişim, asla usta fırıncı olamayacaksın haha.
Evet, bizden dalga geçip gitti.
O sucuklar yeni mi geldi, çok taze görünüyorlar, benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın?
Tamam, koyarız. Ee, hemen pizzamızı hazırlayalım arkadaşlar. Tüm müşterilerimiz memnun kalsınlar. Evet. Evet, pizzamız hazır arkadaşlar. Koyduk fırınımıza, gidiyor. Hemen gelsin.
Alalım hemen müşteriye verelim. Şöyle koyduk, hemen pizzamızı verelim arkadaşlar.
Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok.
Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim lütfen? Peynirin kenarlara kadar geldiğinden emin ol.
Evet. Bizden pek anlayamadım. Sos olmayan peynirleri kenara peynirli bir pizza istemiş bizden. Evet. Hemen yapıyoruz. Fırına verdik. Pişmesini bekliyoruz. Bazı müşteriler böyle garip siparişler verebiliyor arkadaşlar. Evet. Ben kafama göre kesiyorum. Bu oklara bakmamıza gerek yok arkadaşlar. Onunla uğraşamam.
Lotoyu tutturursam seni kendi özel aşçım yapacağım.
Evet. Bize güzel sözler söyledi.
Selam, bana bir pizza lütfen.
Nasıl bir pizza?
Doğru aşık mıyım neyim, sucuklu olsun, sos, peynir ve sucuk.
Tamamdır. İstediğiniz pizzayı yapıyorum. Hemen sucukları koyalım arkadaşlar. Şöyle ortasına da bir tane koyalım. Attık arkadaşlar fırına. Evet. Şu an pizzanın pişmesini bekliyorum arkadaşlar. Pişti. Şöyle koyalım pizzamızı. Afiyet olsun beyefendi.
M M M leziz zaman ayırıp bana tekrar sorduğun ve siparişimi doğru hazırladığın için teşekkür ederim.
Evet. Yeni müşterimiz gelsin.
Bir sokaklı pizzadan daha güzel bir alabilir misin?
Ne demek istediniz?
Ben düşünemiyorum six dilim lütfen peynir sucuk ve sos bu kadar.
Ne demek istediniz? Tamamdır, yapıyorum. Hemen yapalım. Hanımefendiye bir tane karışık pizza. Evet, koyuyoruz fırınımıza. Şimdi pişmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Daha üç gün daha oynayıp öyle kapatacağım videoyu. Çok uzun olmasın. Uzun video çekmeyi seviyorum da aslında çok uğraştırıyor editi. Şimdi bunun editi beni on dakikalık bir video çeksem yarım saat editliyorum arkadaşlar. O yüzden çok
Three dialgim olsa bu pizzadan three tane daha dilirdim.
çok fazla beklemeyeceğim videoyu. Evet. Üçüncü güne geçtik arkadaşlar. Bakalım.
Evet, bugün de yirmi dört lira karımız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sonraki gün diyelim, geçelim. Evet, bu haberi geçelim arkadaşlar. Boş verin, sıkıcı şeyler yazıyor. Evet. Üçüncü günden devam ediyoruz arkadaşlar. Yine geldi ya.
Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarın yarıya pizza yapmaya başladın mı bari?
Evet diyelim.
En azından buradaki insanların ne kadar kararsız olduğunu fark etmişsin. Bakalım nasıl ayırıyorsun o pizzaları, bir yarı peynirli yarı sucuklu.
Tamam mı? Hemen. Hemen yapalım. Tamamdır. Hemen böyle hazırlıyoruz pizzamızı. Bir ortasına bir tane bırakalım. Evet, yarı peynirli yarı sucuklu pizzamız pişiyor arkadaşlar. İki gün daha oynayıp kapatacağım videoyu arkadaşlar. Zaten uzun olmuştur belki, bilmiyorum. Şöyle hemen kafamıza göre dilimleyelim, koyalım. Al bakalım.
Oh, hiç fena değilmiş, fena değil değilmiş, haha, evet fenalı pizza.
Yine affedersiniz salak şeyler deyip gitti arkadaşlar.
İyi günler, burada yarım ve yarım pizzalarının olduğunu görmek güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? Altı dilim iyi olur.
Tabii ki de hemen hazırlıyoruz. Yarı sucuklu yarı peynirli bir pizza istedi müşterimiz bizden. Evet, sucuklarımız hazır. Fırından geçsin. Müşterimize verelim. Evet, fırından gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, pizzamız fırından çıkmıştır. Böyle hemen keselim bakalım. Alın beyefendi.
Vay vay be.
Afiyet olsun. Evet, yeni müşterim.
Pizzandan biraz et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutma lütfen, kesmeye gerek yok.
Ne demek istediniz hanımefendi?
Sucuğunun olduğunu görüyorum, o yüzden bir tane sucuklu pizza kulağa iyi geliyor.
Tamamdır hanımefendi. Hemen size sucuklu pizzanızı hazırlıyorum. Evet. Hemen sucuklu pizzamızı hazırlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen fırına atalım. Aa, ortasına koymayı unuttuk arkadaşlar. Çok da sıkıntı değil, boş verin. Evet arkadaşlar, pizzamız fırından çıktı. Şöyle pizzamızı hemen dilimleyelim ve koyalım. Alın hanımefendi.
Teşekkürler.
Evet, afiyet olsun hanımefendi.
Selam, karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş, bana basit bir peynirli pizza lütfen.
Tamamdır beyefendi.
Hemen beyefendinin peynirli pizzasını hazırlayalım. Ve fırına koyalım arkadaşlar. Şu an fırından çıkmasını bekliyoruz. Fırından çıksın. Beyefendiye vereceğiz. Evet, hemen keselim. O çok kötü bir kesiş oldu arkadaşlar. İnşallah müşteri bir şey demez. Alın beyefendi.
Evet.
Evet, fark etmedi arkadaşlar. Müşteri.
Ben sadece sucuklar için buradayım, hamurun üzerine köy ve yuvarlanmasına izin ver.
Ne demek istediniz hanımefendi?
Sadece sucuk, peynire veya gerek yok.
Tamamdır hanımefendi. Garip isteklerde bulunabiliyorlar arkadaşlar bazen. Galiba bunu kıvırıp yiyecek. Sucuklu ekmek mi yapmak istedi bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Pizzamız pişiyor. Pizzamız pişti. Hemen bölelim. Verelim müşterimize. Afiyet olsun hanımefendi. Evet, nasıl sevdi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Peynirli pizzaları severim ama sucuk gerçekten güzel görünüyor, belki yarısına koyabilirsin, dört dilime bölün lütfen.
Ne demek istediniz hanımefendi?
Hangi tarafta olduğunu önemi yok, yarısı sucuklu yarısı peynirli olsun yeter.
Tamamdır hanımefendi. Yarısı sucuklu yarısı peynirli bir pizza istedi hanımefendi arkadaşlar. Şöyle ortaya da bırakalım arkadaşlar. Evet. Pizzamız pişiyor arkadaşlar şu an. Galiba bu son müşteri ya da sondan ikinci müşteri arkadaşlar. Çünkü kapanmak üzereyiz. Ee, ben oyunda beş... Oh, galiba dört dilim mi istemiştim? Evet, dört dilim istemiş. O yüzden koyuyoruz. Afiyet olsun hanımefendi.
Hayatımın geri kalanında yiyeceğim hiçbir pizza bunun kadar iyi olamayacak.
Ee, verelim. Tamamdır. Arkadaşlar ben bu adamın haline acıdım. Gerçekten bir tane pizza yapıp vereceğim ona. Ne kadar para vermese de hiç paranın bir önemi yok arkadaşlar. İyilik yapın, iyilik görün demişler atalarımız. Evet arkadaşlar, pizzamız fırında pişiyor. Verelim yesin. Adamın karnı aç, sokaklarda kalıyor arkadaşlar. Şöyle. E, afiyet olsun.
Evet, üçüncü günün sonuna geldik. Şimdi dördüncü güne geçiyoruz. Bakalım bugün kazancımız var mı? on altı lira kazanmışız. Çok az para arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sosis açılmış. Sosisimizi de satın alalım. Sonraki gün diyelim. Ve dördüncü güne doğru geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü günden sonra beşinci gün oynayacağız. Altıncı güne geçmeden videomuz bitecek arkadaşlar. Çok uzun olmasın.
Hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana bu özel hediyeyi verebilirim.
Tamam, verelim. Evet, sosisimiz de açıldığı için hanımefendiye sosis de koyalım. Acaba hediyesi ne arkadaşlar? Şöyle. Böyle. Dağınık serpiştirdik. Evet arkadaşlar, böyle serpiştirdik. Şu an e, müşteriye e, götürmek için pizzamız fırında pişiyor. Evet arkadaşlar, pizzamız pişti. Şöyle. Tamamdır, bakalım. Tamam, sulayalım hanımefendi. Bir filiz çıktı arkadaşlar.
Her gün sulamayı ihmal etme, sonra tekrar uğrayacağım.
Tamamdır hanımefendi. Bunu sulayalım, bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Tamamdır hanımefendi. Hemen siparişimizi hazırlayalım. Yarı sucuklu yarı sosisli pizza. Böyle. Evet, koyuyoruz pizzayı fırına arkadaşlar. Yarı sosisli yarı sucuklu demiş galiba. Yarı sucuklu yarı sosisli. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle pizzamızı da altı dilim yapalım. Ve müşteriye verelim. Afiyet olsun hanımefendi. Teşekkürler.
Yarı sucuklu yarı sosisli pizza yapabilir misin, peynir olmasın ama.
Tamamdır. Peynir olmasın. Yarı sucuklu yarı sosisli peynir olmasın. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi pizzamız pişsin. Küçük vatandaşa verelim. O da yesin. Annesiyle mi artık babasıyla mı yiyecek? Afiyet olsun diyelim, verelim. Afiyet olsun.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, şüphesiz şüphesiz hayatımda yediğim en güzel pizzaydı.
Tamamdır.
Selam, sucuklu pizza istiyorum ama bir tarafında hoş sucuk olmasın.
Tamam. Hmm, diyecektim de ne demek istiyorsunuz hanımefendi?
Yarı cuklu yarı peynirli istiyorum adamım.
Ne demek istiyorsunuz hanımefendi? Cuklu nedir ya?
Peki yarısında peynirli ve sos, diğer yarısında peynirli sucuklu ve sos istiyorum.
Tamam, ben anladım sizi hanımefendi. Şöyle koyalım, pişsin pizzamız. Pizzamız pişiyor. Biz de bekliyoruz. İnşallah hanımefendi beğenir. Şöyle pizzamızı keselim ve kutusuna koyalım. Afiyet olsun hanımefendi. <laughs>
Selam, yarısı sucuklu yarısı sadece peynirli olsun ama hiç sos da olmasın.
Tamamdır ee, diyecektim. Şimdi ne demek istediğinizi anladım. Ay elim kaydı hanımefendi, pardon. Şöyle pizzasını hazırlıyorum. Son müşterimiz hanımefendi. Kapatacağız dükkanımızı. Şöyle keselim. Ve hanımefendiye verelim. Afiyet olsun. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugün kaçıncı gün? Dördüncü gün. Bir gün daha oynayacağız ve videomuz bitecek. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir günümüzü daha oynayalım, sonra kapatacağız arkadaşlar. Haberleri geçelim. Haberlere geçtik arkadaşlar. Şöyle. Bugünümüzü de oynayalım. Ee, sonra videomuzu sonlan, sonlandıracağız arkadaşlar. Ne demek istiyorsunuz hanımefendi? İpucu verir misiniz? Tamamdır beyefendi.
Tamam.
Şöyle hazırlıyoruz. Şöyle atalım hemen fırına. Evet, beyefendinin pizzası pişti. Şimdi bölelim ve verelim. Afiyet olsun.
Ne demek istediniz? Tamamdır. Ya böyle yapılıyormuş arkadaşlar. Öğrenmiş olduk. Evet. Şöyle. Fırına koyduk pizzamızı. Pişmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Hop. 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 Jilet gibi çiziklerini attık pizzanın. Afiyet olsun beyefendi. Ne oldu be? Sadece sucuk ko- yanlış koymuşsunuz beyefendi. Merhaba. Tamam. Ne demek istiyorsun? Tamam. Sucuk peynirli ve yarım sosisli. Böyle hemen yarısına sosisleri koyduk. Koyduk. Ve fırınımıza pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Evet. Fırından çıktı. Koyduk. Alın bakalım. Tamamdır. Görüşmek üzere. Ne demek istediniz? Tamamdır beyefendi. Ne demişti? Ee, sucuklu ve sosisli. Evet, fırına verdik. Evet, son müşterimizin pizzasını verdik. Bugünden sonra e, o, oyunu sonlandırıyorum. Videonun sonuna geliyor arkadaşlar. Şöyle. Alın beyefendi. Görüşmek üzere.
Tamam. Ama bu seferlik sadece soslu ve peynirli bir pizza vereceğim. Çünkü paramız çok yok. Şöyle alabilirsiniz. Normalde yardım etmeyi severim ama paramız çok gidiyor. O yüzden böyle bir şey versek yer. Yani bu da bir pizza sonuçta arkadaşlar. Şöyle koyduk. Alın beyefendi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Görüşürüz. Bye bye.